İşte o yüzden yani bakma sen İsa abi de biraz ne önden gidilir ne ardından gidilir.
Selam dostlar, bugün sizlerle nasıl benim fotoğrafımı
Dediğin gibi Ali ablanın
Yok yok zaten ben biliyorum Şükran.
böyle yaparlar söylüyorum.
evet vallahi evet.
Ahmet'in durumunda da böyle oldu.
Şimdi bakın.
Ahmet'in meselesinde e, bu tapu alınma meselesinde de böyle oldu.
Benim fotoğrafımı çekeceksiniz ya. Benim fotoğrafımı çekip
Ben onunla çok uğraştım be. Sen dedim laf taşıyıcısın dedim ya. Sen laf
Ayşe abla
oradan
taşıyıcısın dedim. Ahmet'le bizim aramızda lafı sen taşıyorsun İsa dedim.
bak bak yemin
Bunu ben biliyorum dedim.
hayır şöyle çekiyorsunuz.
ederim biz Ali'ye Ali abladan hanımının numarasını aldım o işte karısının adını unuttum.
Sonra bir yere giriyorsunuz.
O kadının numarası ben Ali abladan aldım ki İsa duymasın benden aldığını.
İşte sonra şey yapacaksınız şöyle istediğiniz şeyleri bakın böyle fotoğrafa
Bak tamam mı? Yemin ederim yani ben niye aldık kadından ne olur şu oturum iznimizi verin dedik. Yani verin binacak ah alıyorsunuz, beddua alıyorsunuz.
Şükran ben öyle konuştum.
sürüklüyorsunuz ve
Benim onlara gönderdiğim mesaj, o Ahmet'e yazdığım laflar
ve böyle
Sonra ne yaptı biliyor musun
önde.
yapabilirsiniz.
Ayşe abla? Kadın adama söyleyip de oturum iznini ver deyince koca beni ay, engelledi şerefsiz.
Bakın
Karısından engelledi.
Ha, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, aynen, aynen.
Sedat'ı kendinden engelledi. Allah'ın belası. Geçen de gelmiş şerefsiz.
Sen nasıl? O da yiyemiyor Şükran bak.
He.
O da hurmaları yiyemiyor.
bakın şimdi böyle şişiyorlar ya beni
Yatıyor evde geberen köpek.
Geçen de gel.
Daha da yiyebilsin.
çok kötü
Evet.
Yiyemeyecek ablacığım.
olsun diye beni şişiyorlar böyle
Herkes onun sualini verecek Şükran.
Şerefsiz daha.
sonra sonra çocuk dişe koyuyor.
Yukarıdaki de böyle hakla hukukla böyle çiğne çiğne döke döke bokunu pisliğini geziyor, iniyor aşağı kanı bozuk.
Evet.
Bakın çok kötü
Evet.
Aidat vermiyor.
oluyor.
Üç tane dubleks aidat veriyorsa sen vermek zorundasın.
Yani.
Senin meselen başka, aidat meselesi var. Seni de Allah bildiği gibi yapsın. Karın perişan etsin.
Amin.
Aşağılık herif. O gün
Bakın çok kötü oldu.
Valla.
Sait'le ben aşağı şey indirttiriyorum.
Böyle
He.
Kayıtları indirttiriyorum.
yapacaklar değil mi Ali kötü böyle yapacaklar.
Kurbanlık e, benim bir ev e, leğenim var. Onunla şeyleri indirttiriyorum çocuğa.
Ali pek beni.
İçinde minderleri koydum küçükleri arabaya konsun diye.
Sonra şuraya bir göz
Evet.
Çocuk onu indiriyor.
koyuyorlar.
Bu, bu kanı bozuk da e, çöp indiriyor herhalde.
Bakın.
Çünkü aşağıdaki o büyük koca
Hı.
Sonra
varilleri.
He he.
palyonsu gibi burnuna koyacak.
Diyorum ki Said'e, bak ben şimdi
He.
Palyonsu oldu lan.
namazdayım. Namazda olmasa fırlayacağım.
Evet.
Palyonsu.
Kulağıma geliyor gümbür gümbür ses ablam.
Sonra sonra böyle
Kapı açık Said'im de onları indiriyor götürüyor aşağıya.
Evet.
yapıyorlar.
Abisinin arabasına koymaya.
Ve ne işte.
Ne o diyor, seni de mi çöpçü yaptılar diyor.
Sonra komik olsun diye
Bak bak.
Sait de, Sait dedi ki e, ne çöpü ya dedi.
şöyle yapıyorlar. Ulan beni.
Onlar minder görmüyor musun dedi. Arabaya götürüyorum dedi.
Ulan beni böyle
He.
Bakışayım ben dedi.
yapıyorlar lan.
Ha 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 diye gülüyor.
He.
Vallahi bir insanın kus
Salak gerizekalı.
E şimdi sen adam kafa manyak mısın sen?
çok kıstırıyor.
Zaten camide insanlar fırsat bekliyor.
Sonra şöyle yapıyor.
Onu bir gün bir gün hışlarlar da ne zaman hışlarlar bilmiyorum.
Ve sonra böyle işte.
İnşallah bizden bulmasın da Allah.
Bizden bulmasın ama belalarını bulsunlar Şükran ya.
Evet bulsunlar.
Şimdi bir yarı bırakıyor.
Bela bulsunlar ama bizden bulmasınlar.
Yarı bak.
Çünkü vallahi hepimiz hepimiz
Evet, evet, evet.
Şöyle bir
Bizden binadan
fıt fıt ediyoruz
yapıyor ya.
bulmasınlar
yani onlara Ayşe abla.
Sonra böyle
aşağıdadır.
Gerçekten hepimiz yani burnumuzdan şey yapıyoruz onlara karşı.
yapıyor.
Yüzlerinde nur kalmadı nur. Şerefsizler domuza döndüler aynı
Yani
Böyle
domuza.
arınmaları arlanmaları yokmuş bunların.
yapıyor.
Aynı domuza.
Şimdi
Bunların boşa kıldığı namazı da yaptığı ibadeti de boşa.
Aynen o domuza döndüler. Oğulları da kendi de aynı domuza döndüler.
Sonra Mehmet abiye dedim, Mehmet abicim dedim. İsa gelince konuşacaksınız abi.
bakın. Bakın işte şöyle yapacaklar beni.
Benim dedim, bizim de konuşmamıza artık gerek yok dedim.
Evet.
Faruk İsa'ya iki kaç defa aradı.
Lan soruyor da bu şişin lan.
İsa ne yapıyorsun dedi. Niye vermiyorsun şunları?
Bakın.
Hadi dedi imza verilecekse toplayalım İsa. Yok abi işte vermiyorlar. Abim niye vermiyorlar? Oğlum sen çık yola ben geleceğim. Ben vereceğim başa getir sen o kağıdı git imzalatır getir bana ben imzayı başlayacağım.
Bakın şuraya bir abone
Ben seninle
Evet.
olursam.
beraber çıkacağım binadan dedi.
İsa'da ses yok, seda yok.
Yazıyorum.
Sonra a, Faruk'a trip atıyor. Niye trip atıyorsun İsa? Hayırdır?
A
Ya niye de diyorsun?
İşte.
Sen atıp tutuyordun.
E sana
Hadi ver. Niye verdirmiyorsun?
O N O
çünkü sen o gücü kendinde göremiyorsun değil mi Ayşe abla?
Evet.
Çünkü sen o gücü kendinde
N
O boyanın onu da
göremiyorsun.
T
onlara verdin.
Evet.
Onlara yaptırdın. Onları gene beleşe çıkarttın.
A
Niye yapıyorsun bunu?
G
Aynen. Çünkü sen o gücü kendinde göremiyorsun demek ki.
U
Göremiyorsun çünkü neden?
Evet.
Bunlar e, İsa yokken bunun e, Almanya'dakine iyisini, kötüsünü, kiyasını, küreğini bunlar hallettiği için İsa orada insanlık yapıldı diye tırsıyor.
A. Bakın. Bakın böyle yapacaklar beni işte. Yani bak saçma salak çizdiler beni.
Hmm. Ama olsun.
Abi o bir başka mesele.
Dostluk başka, hesap başka. Sen sonuçta
O başka mesele Şükran, o bir başka, bir başka mesele ablacığım.
tabii canım. O senin aranda olan bir şeydir. Sen ona dersin ki bu benim sana vefa borcum dersin.
Bakın böyle yaptım işte kendimi.
Vefalık borcu ayrı bir şeydir. Ama
Kendi zaten onlara çok fazlasıyla ödedi ya.
Sonra şey tutuyoruz.
O koca çatıyı yaptı ya.
ha işte ama on bir kişinin suçu ne? Günahı ne? üç tane dupleks veriyor, yaptırıyor. Onların suçu günahı ne? Biz
Onlara bir de bedava e, şömine yaptı. Orada tepesinden mangal yapıp üfürdürüyorlar işte.
aynen. Biz biz tutuyoruz, binaya çıkıyoruz.
Şimdi bir abone yapsak bunu.
iki saatimizi veriyoruz. Eve geliyoruz, duşumuza giriyoruz, çamaşırımızı makineye atıyoruz. Bize yazık değil mi yani?
Lan.
Ya sen ne diyorsun ya? O günü benim için bir ızdırap oluyor ya.
Ha? Yemin ederim.
Her seferinde, her seferinde. Bak sana belli etmiyorum. Sırf sadece hani sen de bahaneyle bu şekilde harçlık gelsin diye.
Bir abone yaptı işte.
Evet.
Benim değme Şükran
Ama yok Ayşe abla, vallahi yok.
Bakın böyle.
Ben yapmayacağım. Ben Sedat'a akşam söyledim. Dedim hiç yemeğe saygı yok. Kimse kusura bakmasın dedim. Vallahi.
Bakın işte
Aynen aynen.
Daha bir de
Yok yok ben de ben de
böyle.
Ayşe abla
yapacağım artık.
Böyle çizecekler.
geçen kapıyı açtı. Bizim ayakkabıları köşesine.
Halil İpek bak.